Allah'ın kullarıyız hepimiz. Celle Celaluhu. Onun nimetini yiyoruz, onun verdiği havayı soluyoruz, onun güneşiyle ısınıyoruz, onun bulutundan yağan yağmurla sulanıyoruz. Bu kadar nimeti alırken hiç itiraz etmiyoruz. Ve Allah Subhanahu ve Teala bizden kulluk istediği vakitte ki aslında biliyor musunuz bunu kendisi istemese bile karakterli, akıllı bir kulun akletmesi gerekir. Akletmesi gerekir. Bana bu kadar iyilik yapan birisine ben bir şeyler yapmam lazım, bir teşekkür etmem lazım diye düşünmesi gerekirken yine de şeytan sizi kandırmasın diye kendine davet eden elçi de göndermiş, kitap da göndermiş. O kitapta benim rahmetimi uman, benim cennetimi uman, benimle olmayı isteyenlere bu yolu size tarif ediyorum. Bu yolu size tarif ediyorum. Bu yol alemlerin Rabbinin önünde secde etmekten geçer. Bu yol alemlerin Rabbini ismini çok anmaktan, zikretmekten geçer. Bu yol her an Allah ile olduğunu bilebilmekten geçer. Bu yol böyle gidiyor. <clears throat> O zaman kul ne yapmalı? Yüceler yücesi olan Rabbinin önünde secdeye varmalı. Secdeye varmalı. Düşünsenize, Allah'ın yüceliği yanında bizim mini minnacıklığımızı düşünün. Ne kadar küçüğüz yani. Ne kadar ufağız. Yani teşbihte hata olmaz derler. Toprağın altındaki bir karınca yuvasını düşün. Bunların işte Şeyh Nazım Hazretleri diyor, bunların bak okulları varmış, mektepleri varmış. Seni ne ilgilendirir ya? <laughs> Ne umurun olur değil mi? Karıncalar aşağıda koşuyorlarmış, gidiyorlarmış, birbirine yiyorlarmış, çıkıyorlarmış. Kimin ilgisini çekiyor yani? Yok. Allah'ın yüceliğine biliyor musunuz? Bu misal bile olamaz aslında bizim küçüklüğümüz. Öyle olduğu halde bizi dinliyor. Kalbimizden geçenleri biliyor hepimizin. Hepimizi kendine davet ediyor. Gelin, gelin kullarım. Benden isteyin, hepinizi teker teker duyarım. Birini ötekine karıştırmadan. Ne istiyorsan duyarım. Ne istiyorsan usulünce senin ziyanın olmayacak şekilde sana veririm. Sana veririm.